Ali. Kapıyı açmıyorlar, bilmiyorum ne oluyor.
Her şeyi öğrendi biliyor. Polisi ara.
Polis gelene kadar işten geçmiş olabilir. Onu bir tek sen ikna edebilirsin. Hadi Ali, hadi, hadi.
Baba! Baba açsana şu kapıyı. Baba aç şu kapıyı. Baba ben geldim bak, aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı! Baba aç şu kapıyı! Baba! Ne olur aç şu kapıyı. Bak biliyorum kötü bir şey yaptı. Ama ne olur ona bir şey yapma, aç şu kapıyı. Baba! Baba! Baba aç şu kapıyı ne olur. Baba bak ne olur ona bir şey yapma, yalvarırım. Bak onu benden alma baba ne olur aç şu kapıyı. Aç. Baba. Baba bak duyuyorsun biliyorum, aç. Baba bak küçüklüğümden beri dua ettim. Birbirimizi sevelim, aile olalım diye ama olmadı. Aç şu kapıyı ne olur aç. Ne olur onu benden alma, aç şu kapıyı. Baba beni duyuyorsun biliyorum, aç. Baba aç şu kapıyı.
Buradayım oğlum. Buradayım.
Baba aç şu kapıyı baba. Baba ne olur onu benden alma baba, aç şu kapıyı ne olur.
O güneşi ama aldı benden. Güneşi aldı.
Baba ne olursun aç şu kapıyı. Bak sen benim babamsın. Sen kötü bir adam değilsin baba. Ne olur aç şu kapıyı. Bak içinde derinlerde bir merhamet olduğunu biliyorum ne olur.
Annen öldürdü onu. Annen öldürdü.
Babam aç şu kapıyı ne olur.
Kızlarımın annesini öldürdü. Güneşimi soldurdu benim o.
Bak hem... Hem sen beni bilerek üzmezsin ki zaten. Baba. Sen beni üzmezsin baba.
Hak etti. Hak etti. Herkes hak ettiğini yaşar.
Anne. İyi misin?
Güneşin kolyesini verdi. Sen vicdan azabıyla yaşayacaksın. Bu senin cezan dedi.
Delirdiğimi hissedebiliyorum. Artık bu kötü zamanları atlatamayacağımı da. Yapabileceğim en doğru şeyi yapıyorum. Daha fazla savaşacak gücüm kalmadı.
Hiçbir şey yapmadı.
Ali.
Benim polise teslim olmam lazım.
Hayır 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 Sevilay hayır.
Benim polise teslim olmam lazım. Bırak beni Levent, ne olur.
Sevilay hayır.
Bırak diyorum, bırak ne olur.
Tamam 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 Sevilay. Tamam.
Hayatımdaki bütün mutlulukları sana borçluyum. Eğer beni kurtarabilecek
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.